Günaydınlar arkadaşlar. Saat burada sabah 11 gibi uyandım. Dün akşam böyle bir yerde kaldım ama gece karanlıkta hiçbir şey gözükmüyordu. Şu anda buranın güzelliği çok güzel burası ya. Doğayla baş başayız. Şöyle bir yerde kaldık. Şöyle bir evler yapmışlar, odalar. Bir şu tarafta kalmıştık. Buranın gecelerini yaklaşık 1200 baht ödedim. Bu da yaklaşık 26-27 pound falan yapıyor. Şurada kiraladığımız araba zaten. Şöyle bir göstereyim. Odamız burası. Şöyle iki tane double yatak koymuşlar. Böyle bir televizyonumuz var. Burada banyo, tuvalet aynı. Şöyle bir göstereyim. Böyle bir yer. Güzel. Sabah kuş sesleriyle uyandık. Kuş sesi, horoz, köpek, ne varsa. Sabahın altısında uyandırdılar bizi. Sonra tekrar uyuyormuşum. Şöyle bir etrafa bir bakın. Çok güzel ya. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Eğer bir gün yolunuz buraya düşerse. Şöyle bir yer. Ana yol üzerinde. Küçük bir taşı yapmışlar buraya dua etmek için herhalde. Şöyle bir göstereyim size ana yolu. Adres burası. Şöyle bir tabelası var. Şöyle bir yerde kaldık ya. Şöyle bir etrafı şu güzelliğe bakın ya. Şu küçük küçük adalara bakın. Eğer görebiliyorsanız şöyle bakın ya, okyanusun güzelliğine bak. Issız bucaksız. Ah. Bir göstereyim şöyle ya. Karşı adalara bakın. Ne güzel. Abo yorulduk. Allah'tan hava biraz esiyor bugün de.
Thank you. You're welcome. Oh, çok güzel yere çıktım. Şöyle bir etrafı göstereyim size. Ah, bir bakın şöyle. Şu karşılara bakın. Aha. Suyu düşüyorum. Şöyle bir bakın. Ah. Burası viewpoint olarak geçiyor. Kuş bakışı. Şöyle göstereyim size. Vay. En tepeye çıktım. En tepe. Böyle bir wow. Burası daha güzelmiş. Ah. Vay. Şöyle bir bakın aşağı. Neredeyim? Lan, ulan aşağı düşeceğim buradan var ya. Kimse bulamayacak bir de beni. O palmiye ağaçlarının arasına geldik. Şöyle bakın. Ah. Her yer palmiye ağacı dolu. Ah, şuraya bak. Sahile şöyle bir bakın. Su bugün var ya coşuyor coşuyor. Çok dalgalı. Şöyle bir bakalım size. Her yer palmiye ağacı dolu. Ah. Bembeyaz kumsal. Beyaz kum, beyaz kum diyor. Ah. Şu suya bak ya. Su nasıl coşuyor ya. Dalganın büyüklüğüne bakın ya. Şöyle biraz göstereyim size. Şöyle bir bakın. Wow. Şuraya bakın.
Arkadaşlar sonunda geldik mağaraya. Praya Nakhon Cave mağarasına gelmiş bulunuyoruz. Şimdi buradan aşağı doğru iniyoruz. Kayma tehlikesi var diyor. Şurada bakalım. Şu terlikler de ayağımızda. İnşallah kaymayız. Şimdi böyle aşağı doğru iniyoruz. Bir yandan kamera çekeyim. Size çekeyim bir de şöyle şuranın güzelliğine bakın. Aa, bayağı yokuş burası. En sonuna geldik ya. 2 kilometre yürüdük ya. Yokuş aşağı aşağı yokuş. Ananız. Ondan kayıyordum var ya. Çok kaygan, ona düşüyordum var ya. Aşağı doğru iniyoruz. Aşağı. Öyle bir mağara var. Arasından şöyle biz şunları bir geçelim biz ya.
You go.
You go, thank you.
Sleepy
Ya ya, up ya.
Be careful.
Evet. Wow. Lan bu kadarmış mı lan? O kadar yola geldik. Lan var ya. Şöyle bir dağların arasında. Ay. Aa, şuranın güzelliğine. Şöyle bir bakın. Ah. Ay. Ay. Bakın yukarıya ışık geçiyor. Oh. Şöyle bir bakın. Ah. Hala aşağı iniyoruz ya. Oo, buradan aşağısı var da. Ah. Ana. <laughs> I mate. Oh my God.
Burada su geliyormuş ama artık su gelmiyor baksana. Ya rengi bak. Uhu. You okay? <laughs> Ah, indik. Şu an tam aşağıdayız. Yukarı bir bakın. Şöyle bakın. Ah. Şurada da fotoğrafını koymuş aynı.
那果上一个相反。
Ah. Ya şu kaya nasıl durmuş lan burada böyle? Ana şuna duruşuna bakar mısınız ya? İnanılmaz bir şey ya. Şu tepeye bakın. Köprü gibi bir şey var orada ya. Ah, nasıl olmuş lan bu böyle? İnanılmaz. Manyak bir yer ya. Wow. Aa, daha buradan içeri gidiyoruz. Ana bitmiyor lan daha bu.
Aa, sular geliyor buradan. Şuraya bak. Şuraya bakın ya. Oraya bir bakın. Wow. Wow. <laughs> Mağaranın içine yemyeşil bir yere girdik. Ağaçların olduğu yere doğru gidiyoruz. Ah, buradaki daha güzel. Ay. Wow, burası çok güzelmiş ya. Ana. Abo, şuraya bakın ya. Şu kayanın durduğu yere bakın. Şuna bakın ya. Bu nasıl bir şey böyle ya? Şuraya bak. Böyle durmuş ya. İnanılmaz bir şey ya. Şu tepelere bakın. Ana. Abi bunlar nasıl duruyor lan tepede öyle? Var ya. <laughs> Ah, burası dua etme yerleri. Ana şuraya bak. Şöyle yeşillik. Oh, şu tepe.
มีมะบิงสกปรกนะเข่าเข่าอู้ มาเช็ดมือเช็ดเช็ดเช็ดเช็ดมีผ้าเปียกมา มีมะพอแล้วเอาแล้วเฉยๆแล้วเดี๋ยวมา
Aa, şuranın ışığı bak. Şuraya bak. Tepeye bakın. Ana.
Biraz da gidelim şuraya. İleride de bir şeyler var. İçeri doğru gidiyor. Girelim bakalım ne var orada. Ah. İçeri girelim. Cave to Great Hiking. Buraya varıp gerçekten değil ya. İyi ki de gelmişim buraya. Gideyim mi gitmeyeyim diye kararsızdım. Var ya, iyi ki de gelmişim ya.
ใช่ครับมีนักเที่ยวหลายคนเขาบอกว่าให้เราเดินลงมา เปลี่ยนผนังถ้ำแล้ว ก็จะมี
<laughs> Şöyle bakalım.
เส้นทางไปที่
Şurada dua ediyorlar.
อ่า
Burası bayağı karanlık.
นี่แหละตรงนี้แหละ
มันถล่มปีอะไรครับเนี่ย
ไหนครับ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจครับเพราะว่า นานนะนานแรกนานแล้วแหละเพราะว่าน่าจะก่อนอุทยานเปิดด้วยครับเพราะว่าอุทยานเปิดปี09
Şu dua ediyorlar.
ไม่อุทยานประกาศปี09แต่เมื่อก่อนตอนที่คุณพี่มาเที่ยวอ่ะมันอาจจะ เป็น2-3 ช่วงตอนยุคแรกที่เมื่อก่อนมันยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเท่าไหร่ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าตอนนี้ก็จะมี
Vay. Şurada bir karanlık bir yer ama. Ulan su şişesi tıkır tıkır yapıyor ya.
ก็ประมาณปี มีคุณยายของเขามา
Şu telefonun şu flaşını yakıp içeri girmeye çalışıyorum ama görebileceğim bakayım.
บอกว่า
Kamera sallanıyorsa kusura bakmayın, bir yandan telefonla uğraşıyorum.
เขาก็ตามไปดูแลหลวงพ่อเงินด้วยอะไรเงี้ยเวลาหลวงพ่อเงินท่านมาที่นี่พาท่านเกียรติคุณหลวงพ่อมานั่งวิปัสสนาเวลาหลวงพ่อท่านได้มา
Kameranın ışığını yaktım. Hiç öyle bir şey olmuyor, bakıyorum da. Ha, böyle bir yer var. <laughs> Oh, bayağı karanlık burası. Bunları koymuşlar. Şöyle size göstereyim. Yukarıda göstereyim size şöyle. <laughs> Burası su falan koymuşlar herhalde. Neymiş şöyle. Neyse çıkalım buradan. <laughs> Çıkalım buradan. Çıkalım buradan. <laughs> Bayağı karanlık orası.
ไม่มีใครเข้ามาหรอกอะไรเงี้ยก็สุดท้ายเขาก็ตั้งเข้า ไม่กล้า ไม่เพราะว่าไม่ใช่ว่ากลางวันที่เจอไม่ใช่ว่ากลางคืนที่เจอกลางวัน มันเคยมีพระที่ว่าแอบมาอยู่เฉยๆได้ แต่ว่านะครับเดี๋ยวเอาพานไอ้ดอกไม้ไว้ ได้ได้ ได้ได้ได้เอาตามความสะดวกเลยพี่
Şu tutayım şöyle de kamera şimdi daha güzel gözükür.
พี่คิดว่าเห็นได้พี่คิดว่าเขาน่าจะ ฝ่ายพรไปผมรู้เวลารู้ว่าเขาเจอเขาผมก็มากราบขอพร ขอให้ลูกสุขภาพลูกต้องแบบพรเข้าไป
Böyle. Şöyle bir yer.
ต้นหลวงป่าของฟ้า ภาพที่เราเจอ
ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ ทำไม
การเคลื่อนย้ายเราลงมาก็เลยแต่เขามีประวัติ CPR ไปจับ ทุกวันนี้เจ้าหน้าที่เลยกลัวว่า
Şuraya bak ya. Neyse. Şu tepede oturup bir bakın. Ah. Güzel bir manzarada.
Илья, мне кажется, здесь можно обойти. Пойдем. Сюда. Вон, Милен, смотри.
Ay. Ay.
Şöyle bir güzel bir yerde. Böyle bir kendim alayım şöyle. Ha, şöyle burası güzel. Oh, videoyu bitirelim burada ya. Arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Eğer yorum yaparsanız size cevap vermeye çalışacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ciao. Yeah, şöyle bir poz vereyim son kez. Güzelmiş. Şöyle bir de şöyle vereyim. Şöyle tepeden.